Almanya'da şirket sahibi iseniz önemli konularınızdan bir tanesi de şirketinizin hangi gelir vergisine tabi olduğudur. İkinci soru ise çoğu zaman şirketinizin hangi oranda vergi ödemek zorunda, gelir vergisi ödemek zorunda olduğudur. Bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Almanya'daki şirketlerimiz kurulduğu günden itibaren gelir vergisine tabidir. Bu gelir vergileri yılda bir kez beyan edilir. Bunun haricinde de gelir vergisine yıl içerisinde ön ödeme sağlamak zorundayız çoğu zaman. Yılın çeyreğinde bir, bir gelir vergisi ön ödeme yapmak zorundayız. Burada en önemli konulardan bir tanesi de gelir vergisi ön ödemesinde o ön ödemenin önden bir profesyonel tarafından doğru hesaplanıp sizin ödemenizi sağlamanız. Yani yıl sonunda hangi karı elde etme ihtimalim var? Soru bu. Bu soruyu kendinize önden sorup cevaplayıp ona göre ön ödeme sağlamanızı tavsiye ediyorum. Ve maliyeye de bu hesaplamalara göre başvuruda bulunmanızı tavsiye ediyorum. Yani şirketinizin karı yüksek ise yüksek bir ön ödeme yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa yıl sonunda topluca ödemek zorunda kalırsanız problem yaşayabilirsiniz. Nakit sorunu yaşayabilirsiniz. Ama şu anki durumda bazı sektörlerde olduğu gibi karımız düşük ise maliyeye başvurup ön ödeme, gelir vergisi ön ödemenizi de düşürmenizi tavsiye ediyorum. Bu sadece bir başvuruyla mümkün. Bu otomatik olarak gerçekleşmiyor. Önemli bir konu. Bunu bir profesyonele muhakkak yaptırmanızı tavsiye ediyorum bu hesaplamaları. Almanya'da şirketlerin ödediği iki önemli gelir vergisi vardır. Bunlardan bir tanesi işletme vergisidir. Bu işletme vergisini bulunduğumuz, şirketimizin bulunduğu belediyeye öderiz. Ve oranlar da belediyeden belediyeye küçük oranda değişir. Çok fazla değil, küçük oranlarda değişir. Ama genelde bu işletme vergisini yüzde on beş olarak aklınızda tutabilirsiniz. Yani hangi belediyede de olsanız Almanya'da şirket olarak bulunsanız yüzde on beşlik bir işletme vergisi ödemek zorundasınız her yıl. Karınızdan, bilançonuzun karından. İkinci vergi ise şirketlerimizin ödediği gelir vergisi. Bu maliyeye ödenen bir vergi ve bu sabit yüzde on beştir. Yani vergilerimizin totalinde şunu bilmeniz yeterlidir. Bilanço karınızın yüzde otuzunu gelir vergisi olarak ödemek zorundasınız. Her zaman da dediğim gibi Almanya'da birçok vergi tasarruf modelleri vardır. Bu vergi tasarruf modellerini uygulamanızı da tavsiye ediyorum. Almanya'daki şirketlerimizin bir özelliği de şudur ki karımızdan hissedarlarımıza kar payı dağılımını yapabiliyoruz. Aslında şirketimizin karından iki yoldan hissedarlarımıza kar dağılımı yapabiliyoruz.
Bildiğimiz birincisi klasik kar dağılımı, ikincisi ise maaş. Bazı durumlarda şirketlerimizin hissedarlarını maaşa bağlıyoruz ve bu şekil şirketimizin karından dağılım sağlamış oluyoruz. Ya maaşa bağlarız hissedarımızı veya kar dağılımına tabi tutarız. Önemli konular şudur ki maaşımız da kar dağılımımız da alan kişinin, hissedarın yani kar dağılımından faydalanan kişilerin Almanya'da vergiye tabi olduğudur. Bu önemli bir konu. Yani kişinin Almanya'da herhangi bir ikametgahı yoksa bile Almanya'da bu kişi vergiye tabidir. Benim tavsiyem her zaman şudur ki bilançomuzu karlı bir bilanço olarak tutmamız, karlı bilançoları topluma açıkladığımız zaman bu bize ticari kapılar açar. Bu sebepten karlı bilançolar oluşturmamızı tavsiye ediyorum. Oluşan vergiyi de, bu kardan oluşan vergiyi de vergi tasarruf modelleri uygulayarak az vergiyle karlı bir bilançoyu göstermek. Yani işin sanatı burada aslında. Yüksek bir karla az vergi ödemek. Bu tasarruf modelleriyle mümkün. Bu modellerden bir tanesi de şudur ki önümüzdeki üç yıl içerisinde yapacağınız yatırımları bugünkü bilançonuzdan vergisel anlamda düşürebiliyorsunuz. Yani önümüzdeki üç yıl makineler alacaksınız, araçlar alacaksınız ama bu yapacağınız yatırımın maliyetinin bir kısmını bugün vergiden düşebiliyoruz. Bunun yolları ve metotları var, şartları var tabii ki, başvuru modelleri var. Bunları muhakkak incelemenizde fayda görüyorum. Çünkü bugün eğer tasarruf ederseniz vergide, bu ettiğiniz tasarrufla tekrar şirketinize fayda sağlayabilecek yatırımlar yapabilirsiniz. Bu yasanın buradaki amacı budur. Şirketlerin bugün vergiden tasarruf edip yarın yatırımlar yapması. Böyle bir alternatifimiz var iken iş adamlarının bunu kullanmasını her daim tavsiye ediyorum.